Grass airdrop'unda otuz bin kırk bin dolar kazananlar oldu. Spark Chain ilk tanıtan biz olduk. İlk tanıttığımız zaman hiç kimse katılım sağlamadı ama ne yaptı? Daha fazla genişlemeye başladı. Airdrop'u onayladı. Viral durumuna getirdi. Çok önemli bir airdrop arkadaşlar. Sadece ne yapıyorsunuz? Aynı Grass tarzı airdrop gibi eklenti kurarak bunu da katılıyoruz. Linke geliyoruz. İsim, soy isim, e-posta adresimizi giriş yapıyoruz. E-posta adresimizi onay veriyoruz. Onay verdikten sonra arkadaşlar buradan Google eklentisini indiriyoruz. Google eklentisini indiriyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bırakıyorum arkadaşlar. Girişimizi sağladık. Eklentimizi indirdik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eklentimizi buraya bağlıyoruz. Sizlere Grass airdrop'unu kaç kere videosunu çektim. Videolar kısmından girip bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık iki milyon puanım var. Yani erken girmenin faydaları budur arkadaşlar. Şuna bakıyorum. üç tanesi aktif, on bir tanesi aktif değil. Gerçekten üzülüyorum ya. Şu tarz airdroplara katılmayan arkadaşlar ya zengin olmuştur ya köşelik olmuştur, bilemiyorum ya. Ya kardeşim eklentiyi kuruyorsun, arka planda puan kasıyor. Grass airdrop'undan yedi bin, yirmi bin, otuz bin dolar kazananlar oldu ya. Bunu ben Telegram grubunda kanıtlarını gösterdim. Herkes şok oldu ya. İlk girenler çok kazandı. Gerçekten anlamıyorum şu on bir kişiye. İlk katılanlar gerçekten çok avantajlı. Ne yapıyorsun? Geliyorsun, yeni görevler var arkadaşlar. Buradaki görevleri de yapıyorsunuz ve arkadaşlar yakında cüzdan adresi bağlama gelecek. Yani airdrop yakın arkadaşlar. Bu tarz etkinlikleri kaçırmayın ya. Ben bağıra bağıra söylüyorum.